KEBAN'DA 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle şehit kabirleri ziyaret edilerek mevlid okutuldu.
Keban ilçesinde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla şehit mezarları ziyaret edilerek mevlid programı düzenlendi. Düzenlenen anma programına Keban Kaymakamı Hasan Akbulut, Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Keban İlçe Müftüsü Zafer Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Şevket Ayhan, İlçe Emniyet Müdürü Vekili Adil Benli katıldı. Program kapsamında ilk olarak ilçede ikamet eden şehit ve gazi yakınları ziyaret edildi.
Canlarını seve seve feda eyleyen bütün şehitlerimize sen rahmet eyle ya Rabbi.
Şehit ailelerinin ve gazilerin Türkiye'ye birer emanet olduğunun altını çizen Keban Kaymakamı Hasan Akbulut, imkanlar dahilinde her zaman yanlarında olduklarını ifade etti. Kaymakamlık tarafından şehitlerin ruhu için öğle namazından önce Keban Emre Camii'nde Mevlid-i Şerif duası ve Hatim-i Şerif duası yapıldı.
Zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup.